Geldik serimizin son videosuna. Bu videoda da neyi konuşacağız biliyor musunuz? Mutlaka şunu sorun kendinize. Nörobilim çalışmaları bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Bunu ben kendi panik atak seyrimde birebir yaşadım dostlar. Birinci soru. Buradan çıkmanın birinci sorusu tam da bu. Merhaba sevgili dostlar, Panik Atak serimizin son videosuyla sizlerle birlikteyiz. İlaçsız panik atağı nasıl dönüştürürüz? Nasıl hayatımızda daha işlevsel bir hale getiririz? Ben kendi hikayemden yola çıktım ve üç videoda en önemli köşe taşlarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. İlkinde olumsuz düşünceyi dönüştürmeyi konuştuk ki bence sadece panik bozukluk için değil, hayattaki her sağlıklı psikoloji adımı için birinci noktaya bence bunu koymamız gerekiyor. Diğer türlü çok enerji kaçağı yaşıyoruz. İkincisi takıntılı ve vesveseli düşünce yapısından kurtulmakta, bunu dönüştürebilmekte. Her zaman böyle bir şeye taktığımız, ay niye bu böyle oldu, niye şu şöyle oldu üzerinden gittiğimiz o takıntılı düşünceler ve davranışlar panik bozukluk gibi kaygı bozukluklarına sebep olabiliyor dedik. Buradan nasıl çıkacağımızı konuştuk. Geldik serimizin son videosuna. Bu videoda da neyi konuşacağız biliyor musunuz? İkincil kazançları konuşacağız. Yani panik atak yaşarken nefesimiz daralıyor, kalbimiz sıkışıyor, kalp krizi geçiriyor gibi hissediyoruz. Ay bu sefer öldüm ya da bu sefer bayıldım, kendimden geçtim, kendime yabancılaşacağım ya da ay kendime zarar verecek miyim acaba gibi pek çok korku yaşıyoruz. Ama yaşadığımız tüm bu semptomlar, tüm bu işaretler bir yandan bize bir kazanç sağlıyor olabilir mi? Şimdi bu nasıl bir soru? Yani Hatice Hanım, biz burada ölümle burun buruna geldiğimizi hissediyoruz. Yani hayatımızın böyle en kötü anlarından bir tanesini yaşıyoruz. Kalp krizi geçiriyoruz diyoruz, ölüyoruz diyoruz. Bir de bundan kazanç mı sağlayacağız? Evet, aslında psikolojik mekanizmamızın, beynimizin yapısı sayesinde, dopamine dair hassasiyeti sayesinde böyle bir ödül mekanizması var. Bunu tabii ki bilinçli yapmıyoruz. Bilinç dışı bir düzeyde yapıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Bunu nasıl dönüştüreceğiz? Nasıl fark edeceğiz? Ve bu girdaptan nasıl çıkacağız? İşte bu videoda onu konuşacağız. O zaman hadi başlığı atalım. İkincil kazançları nasıl dönüştürürüz? Beynimizin en büyük handikaplarından bir tanesi kısa süreli rahatlamaları uzun süreli çözümlere tercih ediyor olması. Her birimiz kısa vadede bir hazza kavuşabilme ihtimalimiz varsa en uzun vadede daha uzun süreli bir hazza ulaşacağımızı bilsek dahi hani bildiğim ve kısa yoldan ulaştığım o kısayı tercih edebiliyorum. Beyin mekanizması biraz böyle çalışıyor. Bu da aslında dopamin sistemimizle ilgili bir şey. Nörobilim çalışmaları bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Kısa süreli bir dopamin ihtimalim varsa, bir şeyden haz alma, kazanç sağlama ihtimalim varsa bu şey görünürde zahiren kötü bir şey bile olsa beynim o kötü şeyi o hazza ulaşmak için tercih edebiliyor. Şimdi ne demek istiyorum? Panik atak üzerinden konuşalım. Panik atak geçirirken bir sürü semptom yaşıyoruz. Demin de söyledik ya, bayılacak gibi oluyoruz, kalp krizi geçiriyoruz zannediyoruz, belki öleceğiz zannediyoruz ve Bedensel olarak, duyumsal olarak baktığımızda gerçekten hiç hoş şeyler yaşamıyoruz. Fakat biz bunları yaşarken ne oluyor? Mesela normalde çok yoğun bir iş seyrimiz var diyelim ki ve patronumuz bize yüklendikçe yükleniyor. Ama panik atak hayatımıza girdikten sonra ve patronumuz da bizim o atak geçiriyor halimizi gördükten sonra birden bize müsamaha göstermeye başlamış olabilir, değil mi? Ya Hatice hasta, ona çok şey yapmayalım, onun rahatsızlığı var, onun iş yükünü biraz azaltalım falan demiş olabilir mesela. Bize burada biraz iltimas geçmeye başlamış olabilir. Şimdi bize geçtiği bu iltimas neye dönüşüyor bilinç dışımız için? Ha bak, normalde patronuna söyleyemiyordun, sınır çizemiyordun, ya bu kadar da üstüme yüklenmeyin. Hani bir kişinin taşıyabileceğinden fazla bir iş yüküm var benim diyemiyorduk belki. Ama panik atak geldi, bunu bizim yerimize demeye başladı. Ya da mesela evimizde kocamız normal ya da erkeksek eğer bunları yaşayan eşimiz normal ilgi alaka gösteriyor bize. Yani normal bir şeyde e, ve biz bundan yeterince tatmin olamıyoruz. Daha fazla ilgi göstermesini aslında istiyoruz. Daha fazla ondan beklediğimiz, murad ettiğimiz şeyler var ama normal sağlıklı seyirde bir türlü bunu alamıyoruz. Ama birden panik atak geliyor o aile sisteminin içerisine. Eşimiz de bizi kaybedeceğinden korkmaya başlıyor. Çünkü hani ölüyoruz falan diyoruz ya, kalp krizi geçiriyoruz zannediyoruz vesaire. O kaybetme korkusuyla birlikte birden ilgisi, alakası artmaya başlıyor. Hatta belki normalde hiç ilgili olmayan o adam ya da o kadın yanı başımızdan ayrılmıyor. Canım benim, senin için yapabileceğim bir şey var mı? Hayatı senin için nasıl kolaylaştırırım? Belki normalde ev işlerinde hiç yardım etmeyen bir beyefendiydi bu. Bizim bu hastalık sürecimizde dört dönmeye başladı. Yeter ki sen dinlen, aman sağlığın yerinde olsun, işte bulaşıkları ben toplarım, evi ben süpürürüm demeye başladı. Ya da evdeki çocuklar normalde işte çok da sözümüzü dinlemiyorlar, söz geçiremediğimizi düşünüyoruz. Ama hastalık süreci bir geldi, panik atak bir geldi. Ondan sonra çocuklar aman annemize bir şey olmasın korkusuyla daha böyle seslerini çıkarmamaya, daha bize uyumlanmaya başladılar. Şimdi kısa vadedeki bütün bu karlar, biz bunu bakın bilinçli olarak yapmıyoruz. Ha bak bu bu işime yaradı, o zaman artık ben bunu yapacağım demiyoruz tabii. Kimse böyle bir plan yapmaz yani. Ama ne yapıyor? Bilinç dışı bunu bizim yerimize yapıyor. Diyor ki bak bu hastalık hayatında olduğunda sen daha fazla ilgi görmeye başladın. Daha fazla şefkat görmeye başladın. Senin şurada bir sevgi açığın vardı ve panik atak sayesinde bu sevgi açığını kapatmaya başladın. Senin hayatında işlerin çok yoğundu ve gerçekten senin için çok yorucuydu. Bak şimdi hastasın diye patronun da sana iltimas geçiyor. Evde ailen de sana destek oluyor. Bir noktada hayatın senin için kolaylaştırıcı yönü bir kazanç olarak, işte ikinci kazanç dediğimiz nokta tam da burası. Bir kazanç olarak hayatında belirmeye başladı. Bunu ben kendi panik atak seyrimde birebir yaşadım dostlar. Bizim evliliğimizin daha yeni zamanlarıydı ve evliliğin ilk üç dört yılı neyle geçer? Aslında birbirini tanıma ve uyumlanmayla geçer, öyle değil mi? Şimdi benim de kendi çocukluğumdan gelen bir böyle sevgi açlığım, şefkat açlığım, ilgi açlığım vardı. Kendi aile sistemimle, kök aile sistemimle ilgili bir durum.
Şimdi evlendikten sonra da eşimden belli şeyler bekliyorum ama o bambaşka bir aile hinterlandından geliyor ve hani böyle eşe ilgi göstermek, işte ona çok fazla destek olmak ya da sevgisini sözel olarak ifade etmek, davranışsal olarak ifade etmek eşimin kendi aile sisteminde çok gördüğü bir şey değil. O da bunun yabancısı ama benim de buna ihtiyacım var. Hayatımıza panik atak geldikten sonra eşim bir değişti, bir değişti. Beni kaybetme korkusuyla birlikte tam ben nasıl istiyorsam öyle bir adama dönüştü. Şimdi iş böyle olunca ne oluyor? Siz bilinç dışı bir noktada bu hastalığa sarılmaya başlıyorsunuz aslında. Tam da yıllardır aradığım şeyi bana getirdi noktasına geliyorsunuz. Dediğim gibi bunu bilinçli bir süreçte yapmıyorsunuz. Çünkü bu bozukluk, hayatınıza gelen bu rahatsızlık bir şekilde tabii ki sizi çok yoruyor. Tabii ki bu semptomlarla uğraşmak hayat kalitenizi düşürüyor. İşte kendi hayattaki bütün rollerinizde kalitenizi düşürüyor. Bir de gerçekten yani öleceğim şimdi diye korkuyorsunuz ve kaygılanıyorsunuz. Tabii ki bunlar gerçek şeyler. Hani bedeninizde yaşadığınız gerçek şeyler. Ama bir yandan bilinç dışı da diyor ki aa bak kocan tam istediği kıvama geldi. Aa bak sana o ilgi sevgi göstermeyen etrafındaki insanlar şimdi peşinden koşuyorlar. Etrafında dört dönüyorlar. Hadi bak bunu fark et diyor bilinç dışı size. Bu yüzden de farkında olmadan hastalığa sarılma davranışı gösteriyor. Ve hastalığı tetikleyen o döngünün, o girdabın içerisinde sizi adeta hapsediyor. Peki bu hapisten niye kurtulalım? Ya bazı arkadaşlar da gerçekten bunu sorabiliyorlar, biliyor musunuz? Yani evet, hastalık geldi ve ikincil kazançlarım var. Tamam eyvallah, bunu fark ettim ama bu kazançlar bana hastalığın zorluğundan daha iyi geldi, daha rahat geldi. Yani çünkü gerçekten benim sağlıklı ve iyi zamanımda bu insanlar bana böyle ilgi alaka göstermiyor. Ya da benim sağlıklı ve iyi zamanımda işte işlerim bu kadar yolunda, bu kadar iltimas gösterecek şekilde gitmiyor. Bunu da hissediyor olabilirsiniz eğer hayatınızda gerçekten travmatik yaşantılarınız varsa. Fakat sormamız gereken soru şu: gerçekten biz hastayız diye bize ilgi gösteren insanlarla bir çevre oluşturmak mı istiyoruz? Yoksa hani filmlerde de hep söylenen bir şey var ya, hastalıkta sağlıkta. Tamam, hastalıkta yanımızda olsunlar, ilgi göstersinler de sağlıkta da olmadıktan sonra hani bunun çok bir kıymeti var mı? İşte bu soruyu sorup kendimize gerçek ilişki ağları, sağlıklı ilişki ağları kurmak için bu ikincil kazanç girdabından da çıkmamız gerekiyor. Peki nasıl çıkacağız bu girdaptan? Hadi gelin biraz da ondan bahsedelim. Çözüm yolu aslında sorunun içinde gizli, biliyor musunuz? Şimdi önce hayatımızdaki bu ikincil kazançları fark etmemiz lazım. Bu arada hani panik atak başlığı atıyoruz ve onun çatısı altında konuşuyoruz gibi ama bu hayatın her alanında böyle. Hayatınıza gelen farklı bir rahatsızlık olabilir. Hayatınızdaki farklı bir iç sıkıntısı, farklı bir süreciniz olabilir. Bu süreçlerin ikincil kazançlarını değerlendirmeden gerçekten sürecin içinden çıkmamız çok mümkün olmuyor. Çünkü bilinç dışımız demin de söylediğimiz gibi o hayatımıza gelmiş dezavantajlı şeye tutunuyor.
Bazen bizi kurban rolüne sokuyor, bazen bizi işte kurtarıcı rolüne sokuyor, bazen zorba rolüne sokuyor. Ama bir şekilde ne yapıyor? O şeye tutunmaya gayret ediyor ki o ikincil kazançtan, o kısa süreli ulaşabildiğimiz o hazdan, o kazançlardan uzaklaşmış olmayalım. Hayatımızın içinde kalıyor olsun bunlar. Bunun için yapıyor zaten bilinç dışımız bunu. Dolayısıyla şu an panik bozukluk yaşamıyor olabilirsiniz. Fakat yaşadığınız şey her neyse mutlaka şunu sorun kendinize. Birinci soru. Buradan çıkmanın birinci sorusu tam da bu. Ben bunu yaşayarak ve hayatımda bu hastalığı, bu bozukluğu tutarak bu devam ettiği süreç içerisinde neler kazanıyorum? Bu hastalık hayatımda başladığından itibaren, bu bozukluk hayatımda başladığından itibaren, bu sıkıntı, bu dert, bu keder hayatımda başladığından itibaren olumlu manada daha önce olmayan şekillerde nasıl kazançlarım oldu? Hayatımda neler değişti? Önce bir bunu soracağız ve bu sıkıntılı sürecin olumlu yönlerini bir görmeye çalışacağız. İkincisi şunu soracağız. Hayatıma bu hastalık, bu bozukluk, bu sıkıntı, bu dert geldiğinden beri ben hangi sorumluluklardan azad oldum? Benim için neyi kolaylaştırdı bu? Normalde hangi sorumluluklarım vardı sağlıklı zamanımda ama bu geldikten sonra hayatımdan hangi sorumluluklar gitti? Bir buna bakacağız. Bizim hangi yüklerimizi sırtımızdan almış? Neleri yük görüyormuşuz farkında olmadan ve neler hayatımızda azalmış? Üçüncü olarak şunu soracağız. Bu hastalık, bu sıkıntı, bu dert hayatıma geldiği andan itibaren aslında bana çok ilgi, şefkat, sevgi göstermeyen kimler bana bunları göstermeye başladı? Hayatımdaki ilgi, sevgi, şefkat kotasında bir değişiklik oldu mu? İnsanların bu noktada bana davranışları değişti mi? İşte bu üç soruyu sorduğunuz zaman bunlara verdiğiniz cevaplar sizi o durumda bir ikincil kazancınız var mı yok mu ona götürecek. Buna gittiniz, gördünüz. Mesela benim örneğimde olduğu gibi eşinizin daha ilgili bir beyefendi olmasını istiyorsunuz. Daha ilgili bir hanımefendi olmasını istiyorsunuz. Normalde bunu başaramamış ama sizi kaybetme korkusuyla hastalık sürecinde böyle biri olmuş. Bunu fark ediyorsunuz diyelim ki. Bundan sonraki adım ne olmalı? İşte bundan sonraki adım tam da şu olmalı. Karşınıza alacaksınız eşinizi, diyeceksiniz ki canım benim, ben şunu fark ettim ki ben hastalanmadan önce şöyle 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 şeyler bekliyordum senden iç dünyamda. Bunu sana dile getiriyordum ya da getirmiyordum. Getirmediğim şeyi sen zaten bilemezsin. Bu benim beklentim ama getirdiklerimde de sen çok gayretli değildin ya da bunun benim için belki önemini yeterince kavrayamamıştın. Ama şimdi hayatımıza bir hastalık geldikten sonra farkında mısın? Sen de bu konuda daha gayretli olmaya başladın. Bu konuda bana çok ilgi, şefkat, sevgi göstermeye başladın. Ve ben şundan korkuyorum. Yani ben sadece hasta olduğumda senden bu davranışları görebilecek olmaktan korkuyorum. Çünkü eğer böyle olursa ben sürekli hasta olmak isteyeceğim. Yani bunu bilinçli olarak istemeyeceğim belki ama bilinç dışım beni sürekli buraya yönlendirecek. Ve bu sıkıntılı bir şey. Yani sadece hasta olduğumda bunu paylaşmak, bunu ilgisini, sevgisini, şefkatini paylaşmak istemiyorum ben seninle. Ben seninle sağlıklı günlerimde de böyle olabilmek istiyorum ki sağlıklı günlerimizi çoğaltabilelim. Bence sen de Hastalık sürecimde şunu görmüş oldum ki aslında benim senden beklediğim şeyleri sen yapabiliyormuşsun. Belki kendi annenden babandan görmedin ama bir kaybetme korkusu geldiğinde bana istediğim ilgi alakayı verebiliyormuşsun, gösterebiliyormuşsun. Bu senin yapında varmış. Hani bu kabiliyet sende varmış meğersem. Bence sen de bunu görmüş oldun. O zaman ikimiz de bu farkındalığa geldiğimize göre benim iyileşme sürecimde hızlandırabilmek için gelsen bu davranışları sadece hastalık süreçlerimde yapmam ve sağlıklı günlerimizi çoğaltabilelim. Sağlığa böyle yürüyebilelim. Mesela eşinizle bunu konuşabilirsiniz. Ya da patronunuz diyelim hastasınız size diye müsamaha gösteriyor. İşte iş yükünüzü vesaire. Patronunuzla ya ben sizinle hep konuşmak istiyordum. İşte bu iş yükü gerçekten beni bakın hasta olmama beni götürecek kadar ciddi bir yük yüklüyor. Tabii siz de işverensiniz, işinizin yapılmasını istiyorsunuz, haklısınız ama bu bir kişinin kaldırabileceği bir iş değil ya da en azından benim tek başıma kaldırabileceğim bir iş değil. Bu konuda bir düzenleme yaparsak ben de hani hızla inşallah sağlığıma kavuşmak için gayret ediyorum. Sağlıklı günlerimde de aynı şu anki düzenimizde olduğu gibi işleri bölüşerek yapmak benim için daha uygun olacak. Yani ne yapıyoruz aslında dostlar biliyor musunuz? İhtiyacımız olan neyse, bu ilgi olabilir, sevgi olabilir, şefkat olabilir, sınır olabilir, sorumlulukların azaltılması olabilir. Adı her neyse onu sağlıklı bir şekilde ifade etmeyi öğreniyoruz. Onu bir hastalık maskesinin arkasına saklamadan, hastalık perdesinin arkasında kendimizi bedenimizin, hastalığımızın ifade etmesinin önüne geçerek sağlıklı bir şekilde yolumuzu açmış oluyoruz. Böyle yaparak biz hem daha güçlü bir psikolojiye sahip olacağız, daha özgüvenli, öz saygısı yerinde insanlara dönüşmüş olacağız. Hem de hastalıklar ikincil kazançlar sebebiyle hayatımıza böyle hani kene gibi adeta yapışmamış olacak. Böylelikle bu serimizin nihayetine gelmiş bulunuyoruz. Videolarımızda elbette sizlerle olmaya devam edeceğiz ama panik atağa dair çok soruyordunuz bana. Hatice Hanım sizin nasıl oldu, bu süreçte nasıl iyileştiniz, neler yaptınız diye. Benim panik atak seyrimin temel dönüştürücüleri bu üç başlıktan azad olmaktı. Kendimi daha sağlıklı ifade edebilmeyi, takıntılı zihinden kurtulabilmeyi, burayı sağlıklı bir şekilde yönetebilmeyi, olumsuz bakışımı olumlu bir bakışa, daha pozitif, daha nitelikli ve işlevsel bir bakışa dönüştürebilmeyi öğrendikten sonra psikolojik rahatsızlıklarım ortadan kalktı ve ben hayata daha kendi kontrolümde olan, kendi yönetimimde olan, hani hayatımın direksiyonu başkalarının ve çevre şartlarının elinde değil de benim elimde olan, evet o çevre şartları da muhakkak hepimize etki ediyor ama direksiyon bizim elimizde, buraya mı döneceğiz, şuraya mı döneceğiz, kendimiz karar verebiliyoruz. Bu gücü içinizde hissettiğiniz bir yere geldiğiniz zaman yaşadığınız o hastalıklar, o bozukluklar, o sıkıntılar ve dertler sizin tekamül yolculuğunuzun güzel basamakları oluyor. Umarım ekranları başında bizi izleyen dostlardan da şu an bir hastalık sürecinden geçenler varsa bir dinleyin bakalım bu hastalık sizin hayatınızda neyi dönüştürmek, neyi daha iyiye götürmek ve ne konuda tekamül etmek için size gönderildi. Çünkü biz biliyoruz ki Rabbimiz her işinde hikmet sahibidir ve hastalıklar da bir hikmete binaen gelirler. Duamız o olsun ki o hikmeti keşfedebilelim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.